Selamün aleyküm. Mutfağımıza hoş geldiniz, sefa geldiniz. Bugün şöyle eye dolması yapacağım. Eye'mizin içini şöyle açtım. 6 adet soğan. Soğanı soyayım, yıkayayım. Daha sonra doğrayayım. Yağda biraz çevirerek eyenin içine koyarak baharatları ile beraber bir güzel dikeceğim. Daha sonra eye'mizi pişireceğiz. Şöyle eye dolması.
Döküldü.
Selamun aleyküm. Mutfağımıza hoş geldiniz, sefa geldiniz. Bugün şöyle eye dolması yapacağım. Eyenin şöyle dolacak yerini şu şekil bıçak yardımıyla açtım. Soğanımız 6 tane soğan. Şimdi bunu bir güzel soğanımızı yıkayıp soyduktan sonra tavada biraz çok az yağ ekleyerek soğanı bir güzel şöyle çok hafif solduracağım. Daha sonra şöyle eğenin içerisine katarak iğneyle dikip bir güzel pişireceğim. Görüşürüz canlarım. Şimdi ben soğanımı doğrayayım.
Merhaba arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi babaannem eye doğruyor. Ben de mükemmel. Yani çok güzel yaptığı için ben de çok severim.
Kuzum seviyor diye yapıyorum ben de. Ya. Şimdi soğanlarımızı böyle doğrayalım. Daha sonra tavada kavuralım.
Bay bay. Bir de şöyle çok güzel. Babaannem şimdi bunu yapacak, bana verecek. Mükemmel arkadaşlar. Bay bay. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şimdi babaannem soğanı yapıyor.
Biraz yağ ekledik. Şimdi biraz salçamızı şöyle uzaktan tut. Heh. Baharatlarımız kırmızı biber, karabiber, kimyon, tuz.
Şöyle.
Bunları da ekleyelim. Şöyle biraz daha solduktan sonra iğnemizi, ipliğimizi hazırladık. Şimdi içine doldurarak dikeceğiz.
Hadi görüşürüz arkadaşlar şöyle. Bay bay. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar babaannem dolduruyor.
Soğanı şöyle içerisine yerleştireceğiz.
Güzel oluyor arkadaşlar. Siz de deneyin. Ben yiyeceğim.
Tabii eğer dolması güzel olmaz mı çocuğum? Döme pilavıyla güzel olur. Pirinç pilavıyla.
Dövme yaparız biz şimdi de.
Heh. Bunun hepsini böyle içerisine koyacağız.
Bay bay. Şöyle gördüğünüz gibi bakın.
Niye bay bay diyorsun kuzum?
Bana bir elini çek açsan ben göstereyim.
İçini mi? Heh, bak içi.
Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. İçi çok güzel.
Aldığı kadar koyacağız. Maşallah hepsini de aldı. Şimdi şöyle doldurmuş olduğum eyeyi tenceremin içine koyarak pişireceğim. Düdüklüye sığmadı. Şöyle koyalım. Ağzını da kapatayım. Pişsin. Bu biraz geç pişer düdüklü olmadığı için. Şöyle yavaş yavaş kaynasın. Daha sonra pilavı yaparak üzerine pişirmiş olduğumuz eyeyi üzerine parça parça yaparak ekleyeceğiz.
Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar babaannem dikiyor.
Böyle soğanı çıkmasın diye bir güzel diktim. Evet, şöyle doldurmuş olduğum eye pişti. Tenceremden aldım. 1,5 saatte pişti. Suyuna da döme pilavı yaptım. O kadar güzel oldu ki şöyle sizlere göstereyim. Şimdi bunun içini şöyle açarak şöyle ilik gibi pişti. İçerisinden şöyle soğanlar, soğan ile beraber şimdi karıştıracağım. Şu ipini çekerek iple diktim. Ben eyenin kenarından biraz kasaba aldırmıştım. Çok büyük tencereye sığmıyor diye. Şöyle şimdi iplerini çekeriz, kendini ufak ufak parçalayarak pilavımızın üzerine koyarak servisimizi yaparız. Hadi hoşça kalın. Çok güzel bir yemek oluyor. Misler gibi. Şöyle eye dolması da çok güzel olur. Şimdi yapmış olduğum eye dolmasının etini kemiğinden ayırdım. Şöyle çok güzel oldu, içi soğanlı. Servisimi yapayım. Şöyle dövme pilavı ile de güzel olur. Pirinç pilavı ile de güzel olur. Sizlere göstereyim. Çok güzel oldu. Öyle. Hadi hoşça kalın.